Şehrimiz Hatay'daydım. Kahramanmaraş ile depremden en çok etkilenen bir diğer şehrimiz Hatay'daydım. Buraları gezdim ve bütün bunlarla beraber bölge genelinde depremin yol açtığı yıkıntılarda hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı şu an itibariyle on altı bin beş yüz kırk altıya ulaştı. Ve yaralılarımızın sayısı altmış altı bin yüz otuz iki. Yine bölge genelinde yıkılan bina sayısı altı bin dört yüz kırk dört. Kilis'te ise yüz yetmiş sekiz bina yıkılmış, yetmiş üç vatan-, vatandaşımız vefat etmiş, altı yüz doksan vatandaşımız ise yaralanmıştır. Depremin vurduğu on şehrimizin tamamındaki vatandaşlarımıza buradan bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm yakınlarına sabırlar temenni ediyorum. Deprem anından itibaren devletimiz tüm kurumlarıyla birlikte on vilayetimizde yer almış ve buralarda da gerekli ne yapılması icap ediyorsa bunları da icra etmiştir. Ancak depremin yaklaşık on üç buçuk milyon insanımızın yaşadığı beş yüz kilometre çapında bir alanda etkili olması işimizi takdir edersiniz ki zorlaştırmıştır. Buna rağmen devletimiz tüm kurumlarıyla afet bölgesinde arama kurtarma ve yardım çalışmalarını süratle başlatmıştır. Artık sayıları yüz bini bulan personeliyle binlerce kamu, sivil toplum ve uluslararası yardım ekibi sahada şu anda da görev başındadır. Ve tüm lojistik merkezlere her türlü yardım yerli, yabancı akmaktadır. Ülkemizin her ilinden, ilçesinden yardım malzemeleri ve gönüllüler deprem bölgesindeki illerimize gelmeyi sürdürmektedir. Hem malzemelerin hem personelin deprem bölgesindeki organizasyonu AFAD tarafından yürütülmektedir. Hiç şüphesiz böylesine geniş alana yayılan ve derin etkileri olan bir afette eksikler olabiliyor ve bu eksikleri de süratle gidermenin gayreti içerisindeyiz. Buna rağmen bakanlıklarımız, kurumlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, vatandaşlarımız canla başla çalışarak depremzedelere yardımcı olmak için gayret sarf ediyor.
Hiçbir vatandaşımızı sahipsiz bırakmayacağız. Ve şu an itibariyle depremzede vatandaşlarımıza ilk etapta onar bin lira destek vereceğiz ve konutları yıkılanlarla ilgili olarak da TOKİ vasıtasıyla Çevre Şehircilik Bakanımın koordinasyonunda bir yıl içerisinde bu konutların inşasını da bundan önce olduğu gibi gerçekleştireceğiz. Tabii yıkılan şehirlerimizi önce enkazdan arındıracağız ve on ilimizde de müteahhit firmalarımız süratle bu enkazları kaldırmak ve ardından da yine süratle yüklenici firmaların buralarda inşaatları başlatmasını temin edeceğiz. Derdimiz bundan önceki Van depreminde, gerek Bingöl'de, gerek İzmir'de, gerekse şu yakın dönemde Malatya, Elazığ buralarda, gerek Kastamonu'daki sel afetinde, Antalya, Muğla buralardaki felaketlerde nasıl süratle inşaatları tamamlayıp sahiplerine teslim ettiysek, orada devlet olarak vatandaşımızın yanında olduğumuzu ispat ettiysek, aynı şekilde şimdi de bu on vilayetimizde hiç endişe olmasın, süratle vatandaşlarımız inşallah konutlarına sahip olacaklardır. Hiçbir vatandaşımız inşallah barınaksız, konutsuz kalmayacak. Bunları da çözeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan Kilis'teydi. Son rakamları açıkladı. on altı bin beş yüz kırk altı vatandaşımızın hayatını kaybettiğini, altmış altı bin yüz otuz iki vatandaşımızın da yaralı olduğunu açıkladı. Deprem bölgesindeki incelemeleri Sayın Cumhurbaşkanı'nın devam ediyor.